Herkese merhaba, Sametion Familya kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar salı günü ayın yirmi üçü beyler. Ee, puanlar sıfırlandı. Gördüğünüz gibi şu an yüz seksen puandayım. Ee, maalesef crash yedim e, video çekerken. altı killim vardı o videoda. Maalesef crash yediği için tekrar çekiyorum videoyu. Handcam'li solo arena oynanış. Bakalım e, bir maçta ne kadar puan kasacağız. Elimizden geldiğince puan kasmaya çalışacağım. Full push atacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak ve direkt e, olarak şöyle şuraya atlayalım. Beyler bu arada handcam'le oynadığımda pek e, e, oynayışımı biraz etkiliyor bu arada. Bahane değil cidden. Biraz farklı oturmam gerekiyor kameraya göstermem için ellerimi. Ama sizler için elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum derken güzel lootumuz var aslında. Pompalımız var direkt. At abi. Şöyle yap. Salla ya, buna da lazım. Gerek yok buna da. Gel lan buraya. Terbiyesiz herif. Evet beyler. Bu hiç iyi olmadı. Gel lan mal. Beyler aim'imiz biraz kötü ama e, idare edeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı değil. Bunlar halledilir şeyler. Buna yakın giremeyiz. Buna yakın girersek bizi öldürür. Tamam. Çünkü saniyesinde yok ettiği için.
Ne silahmış be öyle? Kanka sakin ol. Hadi. Yallah lobiye kardeş. Hadi bakayım. Aa, bir tane vurabildik ya. Aa, build atamadım ya. Box'ı alacaktım. Alamadık. Box'ı aldım da. Abi harbiden çok şanslı adam ya. Düş bakayım yanıma. Kucağıma düş. Hoppa. <laughs> Editlerim biraz kötü ya şu an. Ee, ikinci maçım bugünkü. O yüzden biraz editte sıkıntı var ve dediğim gibi e, handcam ile oynadığımda hatta kameraya handcam şu an nasıl gözüküyor onu da pek bilmiyorum. Bir bakayım hemen. Şöyle oto koşmaya alalım. Dediğim gibi handcam ile oynadığım için biraz etkiliyor beni. Şu tarafta savaş sesleri. Hemen oraya doğru gidiyoruz. Savaş sesleri duyduk. İnşallah çalıda kimse pusmuyordur. Amin. Tamamdır. Adam şurada gördüğünüz gibi. Sıkmayacağım abi. Biraz bekleyeceğim. Onlar biraz savaşsın. Ben sonradan dahil olacağım o savaşa. Bu ses ne lan? Ne oluyor oğlum? Aynen, biraz daha yukarı çıkın. Bakın şimdi beyler, bu taktiği gösteriyorum size. Taktik şu. Alt kırıyorsunuz. Hiç uğraşmıyorsunuz yukarı çıkmakla. La bir yürü git. Hop. Killerim gelsin. La oğlum hepsi aşağı inmiş ya. Gel lan. Gel lan buraya. Korktum mu hemen high ground'ı kaybedince ha? <laughs> Beyler gördüğünüz gibi high ground'ı aldığım gibi adam bir korkudan aşağı indi hemen. Hop kırk dört. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hiç sıkıntı yok kardeşim.
Evet. Sıkıntı var. Şaka yaptım. Oy, double edit ve yok ettik adamı ya orada. Son üç kişi. Şuraya bir base adam kurulmuş. Ona sa- saldırmayacaktık ama lakin şurada bir adam gördüm. Beni kesiyor. Beni kesiyor kardeşim. Kardeşim ok atmayı bırakır mısın? Lütfen. Please. Anlaşalım. Double edit, double edit, triple edit. Olmadı. Neyse biz de bir can basalım abi. Sakin oynayalım biz bu oyunu. <clears throat> Bir can basalım. Hop. Şöyle. Kardeşim altı kırıyor. Çok akıllı. Eyvallah. Beyler tekli duvar alıp içeri konu atmam lazım. Evet, şimdi attım konu. Sanki biraz çok hızlı attım konuyu. Oy. Bunu da aldık. Nice. Ee kardeşim. Sen kime sıkıyorsun lan? Ne oldu? Kardeş. Bir kaçıyorsun. Gel gel gel, mermilerimi ye be sen. Neyse bir can basalım.
Full box. <laughs> Oh my god beyler, gördünüz mü? Dans dans. Woohoo! Telif yiyeceğiz ama olsun. Evet beyler. altı yüz puan, yüz seksen puandaydık. altı yüz puan yaptım. Ee, şöyle on iki kill'le birinci olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok handcam'li video gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ve aynı zamanda yorumlara da nasıl, ne tür videolar istiyorsanız yazmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.